Hadi ama asma yüzünü.
Biz varız yanında.
Sağ olun ya. Annem. Ben gelene kadar buradan kalkma, tamam mı? Bak sonra amcalar bize kızar.
Evimize ne zaman gideceğiz?
Anneciğim artık biz Adana'da yaşayacağız. Hem bak yarın gidip ev bakarız kendimize. Ha?
Ökkeş abi de gelecek mi? Ben onu istiyorum.
Yok, Ökkeş abi gelmeyecek.
Abla, patron seni çağırıyor.
Patlamasın, geldik. Allah Allah. Bekle sen beni burada, tamam mı?
Karadır kaşların ferman.
Abim, şimdi ben içeri tek gireyim. Sonuçta bu benim meselem değil mi?
Olmaz öyle şey. Olay çıkaracaksın yine.
Ya bu benim meselem abim. İzin ver kendim çözeyim.
Efendi ol.
Tamam abim, efendi olacağım.
Diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Kes! Lan! Senin burada ne işin var ya? Ha? Hangi yüzle geldin ya sen buraya?
Bilmiyor herhalde neden içeri girdiğini.
Bilmiyorum.
Hiç anlatmadım. Zaten anlatsam da dinleyenim var mı ki? Kimse inanmadı bana bugüne kadar.
Ne işin var lan senin burada? Vurun kızlar.
Vur! Kafasına kafasına vurun. İndir. Kafasına kafasına vur. İndir kafasına.
Al ulan Ökkeş.
Tükür suratına, tükür tükür. Tükür suratına.
Ya Nimet kızım seviyorum lan ben.
Seviyorum ne yapayım? Hadi be sırık. Vur, vur kız. Ne işin var senin?
Ya abla vurmayın, tamam vurmayın.
Daha çok vurun.
Ya vurmayın.
Vur kafasına. Vur. Utanmıyorsun değil mi hiç?
Metin.
Vurmayın, tamam vurmayın.
Bizim yan be, bir iki dakika müsaade et bize.
Ne işin var lan senin? Allah belanı versin pislik herif.
Ya niye vuruyorsun?
Ne kadar ağladı bu kız biliyor musun sen?
Vurmayın.
Vur kafasına.
Ya vurmayın.
Vur kafasına doğru.
Bu hanımların elinden alamam sizi ha.
Yok be oğlum. Bırak dövsünler. Ben başka bir yere gidiyorum.
Böyle sevme. Vur kafasına ya vur çekinmeyin. Vur, vur kız.
Nimet Hanım.
Kafama vurmayın.
İki dakikamız var mı? Konuşsak.
Tamam yeter.
Çok sağ olun. Pamuk gibi oldum. Sağ olun. Nimet. Nimet. Bana Mutlu'nun yerini söyle.
Arkada kuliste.
Teşekkürler. Bak, madem benimle konuşmuyorsun, bari abimle konuş.
Çok fazla vaktini almayacağım. İki dakika.
Tamam.
Mutlu ya.
Ökkeş abi.
Koçum.
Bakın benim parada pulda gözüm yok. Ama benim bir çocuğum var. Ve benim her şeyden önce onu düşünmem lazım. Ben Ökkeş'e güvenemem.
Bak Nimet, kardeşimin teminatı benim. Ökkeş seni gerçekten çok seviyor. Eğer sen de seviyorsan onu, bir aile olmak istiyorsan, ben Ökkeş'e kefilim. Tabii bütün bunları arkanda bırakabileceksen, bu hayatı. Ne dersin?
Tesbihte çekeceğim mi? Ah. Ya mutlu ya. Sallamak ikinci aşama. İlk aşama çekmek. Bak bu elini öyle tutacağım. Hafif serbest bırakacağım. Şu parmakla tek tek çekeceğim. Anladın? Al dene.
Tamam Kenan abi.
Yalnız bir şartım var. Kardeşimin kalbini kırmayacaksın Nimet. Yoksa işler değişir. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel o zaman.
Çek. Tek. Tek. Döneceğim mi Antep'e? Ya vallahi be! Mutlu ya! Antep'e dönüyoruz. Gel.